Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Tarladayız. Ee, bunu kapatacak mıyız? Kapatacağız. Gübre basmaya geldik. Yine otuz kilo üre, yirmi beş kilo potasyum nitrat. Şöyle bunu ekleyelim. Vah. Şöyle suyumuzu da açalım. Evet. Haydi bismillah. Evet. Akıyor mu ya bu? Tamamdır. Onu basasıya kadar böyle çıkarttıralım. Biraz da gaz verelim. Hmm. Tamam. Bu bunu yavaş yavaş bünyesine salacak. Şöyle biz de gidelim bir. Yukarıda palatırları alıyorlar. Şu yukarıdakilerin yanına da gidelim de. Şöyle gördüğünüz gibi zeytin olan bütün dalları indirmişler ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yine de alınması lazım demek ki. Şöyle bakalım buralardalar ama. Bunlar burayı bugün bitirsin. Başka bir şey istemiyorum. Çak. Zeytin olan palatırları bile almışlar.
Vallahi yomiyeler biraz pahalı. Yani biraz çok tutuyor. Şimdi on gün on kişi olacak hemen hemen burada bugün. Ee, yani bitse on kişi olacak. bin üç yüz lira paraya tekabül ediyor. İki günde bin üç yüz lira cebimizden çıkmış oldu. Yani gerçekten çok masraflı bu iş ya. Zeytine bakmak kolay değil arkadaşlar. Yani ee, tamam para kazanırız, alırız ama o zamana kadar çok çok para harcıyoruz. Çok para harcıyoruz gerçekten. Şimdi ama emeğimizin karşılığını alırız Allah izin verirse. Allah afat vermezse, bir son vermezse, böyle güzel olursa emeğimizin karşılığını alırız inşallah. Tabi masraf, yani masraf olmadan olmuyor. Yani illaki masraf yapacağız. Olmuyor çünkü yani bıraksak kendi haline. Şimdi potasyum nitrat basıyorum. iki yüz lira çuvalı. yirmi beş kilogram iki yüz lira. Üre aldım. O da iki yüz otuz lira mı iki yüz yirmi lira mı ne? E şimdi ikisini aynı anda bastık. E, kendi işçiliğim falan filan. beş yüz altı yüz liraya mal oluyor yani bu iş. Her basışta. E, arada yaptırıyoruz. Yani bu işler çok çok şey ya. İnsanı biraz para konusunda yıpratıyor. Hele şu an yani paranın olmadığı bir zamandayız. Sonuçta mahsule kadar kendimiz biraz idare edeceğiz. Biraz destekleme. Sağ olsun gübre. Gübre veren abiler, abiler yardımcı oluyorlar. Biraz idare edecekler yani bu iş böyle. İdare etmeden olmaz. Allah razı olsun hepsinden. İdare ediyorlar. Ama başka türlü ben bu işin altından zaten çıkamazdım. Nerede bunlar araya? Bu da altı kişi diyorlar, üç kişi var burada. Allah Allah. altı kişi var diyor adam, tarlada üç kişi gördüm ya. Nerede bu geri kalan adamlar? Nasıl altı kişi var orada ya? Hayret bir şey ya. Şunların yanına bir daha gideyim bakın. Şurada. Taneler belli. Evet, He? Orada bir sıra var. Tek sıra yukarı çıkacak. He? Yani geldiğiniz yol işte işte. Bir sıra var orada.
Yanda iki sıra var ya. Tek Yaşar dayı nasıl yapacak?
O alt tarafları aldınız değil mi? Rüzgar gülleri tarafına. Bitti orası. Bu tarafa geçiyoruz. Göstermem gereken bir şey yok zaten. Sınır belli oradan zaten.
Tamam ya, hortumlar Belli de su lazım ama onu da bize ilaç.
Ya kura zaten değil mi? on dakika sonra biter ya. on dakika kaldı. <laughs> Bir şey olmaz be, zehir yok içinde.
Orman mı var onun içinde?
Bu ne ya, siz bütün zeytin olan dalları kesmişsiniz.
Kesmiyoruz ama o
<laughs> Vallahi billahi ya. He? Vallahi. İlla tıkanacaksınız anasını satayım ya. İlla tıkanacaksınız yani. Kolay gelsin. Kolay.
Bunlar yok da oradan da arada kaçıyor.
Hı? Kaçsın o kadar ya, bir şey olmaz.
Kaçacak de.
Hı. Budama gibi bir şey oluyor gene. Budanmadı ya.
O da var.
İşleri açılması lazım.
Havalar ya.
Havalansın ya. İlaç da girmiyor böyle oldu mu?
Yarın toplakan zor oluyor.
He? Toplaması da zor oluyor.
Bizim iş görmüyor.
Kökün dibinden biraz böyle attırma ihtimalimiz olursa abi attıralım be. Çapa çekeceğim burayı biliyor musun? Goble çekeceğim böyle bir parçalasın bunlar ya. Arkadaşlar gübrenin başına geldik. Sular kesilmiş. Geldim pompanın yanına. Voltajlar düşük sanırım. Öyle gözüküyor. yüz on altı, normalde iki yüz on altı falan oluyor bu. Voltajlar düşük herhalde. Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Böyle bir şey var mı ya? Yemin ediyorum böyle bir şey var mı ya? Ya ne şans ne şans ya. Gübreyi bastım ardından üç dört saat su akması lazım. Evet arkadaşlar. Panoya geldik. Haydi bismillah. Şöyle panoyu bir açalım. Şimdi on altı numara bizim bu. üç numara. Voltaj düşükse abi kapatırım ben bunları. Fatura gelmiş. Lan bizim değil lan bu. Amanın faturalarını da var ya, yazıyorlar yazıyorlar atıyorlar buralara, her yer çer çöp. Şuraya bak, fatura yok.
Fareler mi yiyor ne yapıyor bilmiyorum yani. Yazıyorlar da A B. Bu kimin? iki yüz lira. Fatura bilmiyorum da bizim yok. Daha önce fatura. Bu tarafta kimlerin var? Buralarda da bir şeyler var. Buralarda dolu. Hmm. Arka tarafta bunların da şey. Doğru mu? Bir deneyelim. Deneyelim bakalım ne olacak. Ne değişecek göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik bakalım voltajlar ne durumda? Yine düşük. <laughs> Bana gelen mi düşük acaba ya? Bana gelen düşük olamaz ki. Niye bana gelen düşük olsun? Kamera ön kamera çalışıyor, delireceğim ya. Kırdık şeyi. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz burada. <clears throat> Ee, videoyu burada kapatıyorum. Yapacak bir şey yok. Biraz başında bekleyeceğim. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.